İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün baktığımız zaman elimizde son iki halka arza ait veriler var. İlkinde Odin. Odin arkadaşlar biliyorsunuz ki yaklaşık olarak bugün 15. gün mü? Hemen bakmaya çalışalım. Evet, 15. gün arkadaşlar. 15. günde 35 milyon lota yakın bir işlem hacmi gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Tabi hisse baktığımız zaman eksi 2 civarında kapatmış ve 80 lira 90 kuruştan fiyat olarak kapatmış gözüküyor. Toplam arkadaşlar 223 milyon 336 bin adet el değiştirmiş. Toplamda %105 bir el değiştirme oranı var arkadaşlar. Peki buradan baktığımız zaman neler gözüküyor? Arkadaşlar hissede tabii ki bu saatten sonra biraz güven olması zor gibi gözüküyor. Şundan dolayı %170'lik bir kardan dolayı arkadaşlar. Ondan başka bir bildiğimizden değil. Oraya dikkat etmek lazım. Hiçbir hisse arkadaşlar tabii ki yükselir veya düşer deme şansımız yok kesinlik anlamında. Ama temkinli olmanızda fayda var. Gelelim Entra'ya arkadaşlar. Bugün dediğimiz gibi 15 Nisan Entra'ya baktığımız zaman ne gözüküyor? 16 lira 10 kuruş fiyattan kapattı. Tavan kapattı gözüküyor. Arz fiyatı zaten 10 liraydı. %61 yakın bir kar marjımız var. Toplam el değiştiren lot %6.48 arkadaşlar ki gayet güzel, onu söyleyeyim. %10 üzerine çıkmadığı sürece ki büyük ihtimal yarın çıkacak gibi gözüküyor ama çok da ciddi bir sıkıntımız yok. Tavanda bekleyen lot sayısı 84 milyon arkadaşlar. Burada baktığımız zaman 30 milyonun altına düştüğü zaman bizim için biraz sıkıntı olabilir. Hatta 60 milyon, çünkü %20 idi yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar halka arz miktarı ama dikkat, hatta bakalım şuradan arkadaşlar halka arzını baktığımız zaman şöyle hemen geriye neymiş kontrol ettiğimiz arkadaşlar. Hemen şöyle %25'miş arkadaşlar. Yani %25'i kurumsalda bu hissenin. %25'ine baktığımız zaman da 72. Evet, tam da arkadaşlar yarın kurumsal eğer satmaya kalkarsa, şimdiye kadar da hiç de satmadıysa arkadaşlar ve küçük yatırımcının aldığından alırsa yarın tavan bozma ihtimali oluşabilir. Aklınızda bulunsun. Düşük bir ihtimal ama yok denmeyecek kadar bir ihtimal, onu söyleyeyim. Yani yarın tavan bozma ihtimali arkadaşlar biraz var. Onu söyleyeyim. Mesela hani %100 tavan gitme deme şansım yok ama biraz kafamızda bir soru işareti oluşturuyor. 84 milyon lot çok ciddi bir lot aslında ama arkadaşlar dediğimiz gibi %25'i küçük yatırımcı olduğu için, büyük kurumsal da olduğu için sıkıntı olabilir. İşlem hacminde arkadaşlar bugün ciddi bir artış var. 19 milyon 800 bin lot civarında bir işlem hacmi var. Bu da sıkıntı olma ihtimali değerlendiren bir durum ama şu anda arkadaşlar mevcut durumda çok büyük sıkıntı yok ama netice arkadaşlar dediğimiz gibi kurumsalda %25 olması biraz aklımızda soru işareti oluşuyor. Temkinli olmanızda fayda var. Eğer ben kendi adıma konuşayım, satar mıyım arkadaşlar? Büyük ihtimal tavan açarsa satarım. Yani ertesi güne bırakmam diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani ayın 16'sı yarın 17'sine bırakmam diye düşünüyorum. Ki zaten küçük yatırımcı arkadaşlar Rönesans Gayrimenkul Yatırım halka arzına katılmak için de büyük ihtimal yarın itibaren satışlara biraz ağırlık verebilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.